Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün balkonumdayım. Hmm, çok ses geliyorsa şimdiden kusura bakmayın. Bugün sizlere balkonumda e, hobi olarak yetiştirdiğim e, bitkilerimi kısaca göstermek istiyorum. Arkadaşlar öncelikle çileğimden başlamak istiyorum. E, çilek fidesini aldım. Gördüğünüz gibi bu şekilde diktim. E, bu yedi veren çileğiymiş arkadaşlar. Yani yedi kere çilek e, dökebiliyor, verebiliyor. E, hiç e, bitmiyor. Bir dahaki yaza bu yine çıkacak bu şekilde. Ve çileklerini de görüyorsunuz. Bir maşallahınızı alırım. İnsan bunları yemeye bile kıyamıyor arkadaşlar. Evet. Hem hobi hem de e, çileğe para vermeyelim değil mi arkadaşlar? Evet. Şimdi gelelim biberlerimize. Bunlar da acı biber. Bu şekilde saksılara dikiyoruz arkadaşlar. Birkaç zaman sonra çiçek açmaya başlayıp e, uzun uzun acı biberlerden verecek. Şöyle otları varsa bunları da tık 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 kopartıyoruz. Güzel oluyor arkadaşlar böyle e, balkonda yetiştirmek. Hem zevkli oluyor. Evet, şimdi bu da bunu tohumdan e, yaptık. Yani böyle saksımızın içerisine e, acı biber tohumu aldık arkadaşlar. Bu küçük, e, çok acı küçük tombul biberler oluyor ya, acı biber. Onların filizleri, fideleri şimdi yavaş yavaş çıkıyor. Bunu nasıl yaptık derseniz bilenler bilir, bilmeyenler için söylüyorum. E, saksımızın içerisine köyden getiriyoruz biz toprağımızı. E, doğal gübreli toprak. E, toprağımızın üzerine <clears throat> biber to- tohumunu koyuyoruz. Sonra e, çok tohumu alta koymuyoruz. Üzerine toprak koyuyoruz. E, çok hafif. Sonra da can suyunu veriyoruz arkadaşlar. iki üç gün streç film ile e, yani poşet ile sarıyoruz. E, o sera görevi görsün diye. Sonrasında zaten küçük küçük çıkmaya başlayınca doğal e, güneşe bırakıyoruz. Balkonumuzda streçi alıyoruz üzerinden. Sadece o fide çıkana kadar yapıyoruz onu. Hani seralar oluyor ya, onun gibi düşünelim. Evet, şimdi bunlar biraz daha büyüyünce başka saksılara şöyle kopartıp kopartıp dikeceğiz.
Evet. Sizler de balkonunuzda bu şekilde yetiştirebilirsiniz arkadaşlar. Almanız gereken saksını içerisine toprak. Tabi bulabilirseniz doğal gübreli toprak bulursanız daha iyi olur. Bunları günlük sulamanız gerekiyor ve e, asla bitki ve çiçekleri güneşte sulamayalım arkadaşlar. Güneşte suladığımız zaman onlar yanabiliyor. Gölge olmasını bekleyelim. Ya sabah ya da akşam. Evet, bu biberimi de göstermiştim. Bu çileğim. Ee, şimdi bunlar maydanozum arkadaşlar. Ee, bu zaten vardı. Onun kenarlarına tekrardan e, fide diktim. Şöyle görüyorsunuz. Hatta şunu göstereyim. Bunun e, bir hafta öncesine kadar videosunu sizlere göstermiştim. Evde balkonda maydanoz yetiştirme diye. Şimdi o maydanozlarım çıktı. Gördüğünüz gibi tohumdan. Onu da aynı şekilde yapmıştım. İzleyenler bilir e, videomda. Yine tohumu atıp çok hafif toprak koyuyoruz üzerine. Tohumlar çok altta kalınca çıkmıyor arkadaşlar. Sonra yine iki üç gün e, poşet streç ile kapatıyoruz. Çıktıktan sonra streçi üzerinden alıyoruz. Bunlar daha yeni çıkıyor. Bu böyle saksı dolusu maydanoz olacak. E, çok da güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle nanemi de göstereyim. Bu da benim nanem. Bunun e, aslında çoktu bu. Bunun kötü yapraklarını aldık biz. E, budadık daha doğrusu. Yine bile budamamız gerekenler var, kuruyanları. Ama kökü kalıyor. Kökü kaldığı zaman daha kalın yaprak veriyor bu şekilde. Daha güzel oluyor. Böyle maydanoz, nane, biber, e, çilek balkonunuzda sizler de yetiştirebilirsiniz arkadaşlar. Evet, gelelim fesleğen fidemize. Arkadaşlar bunu da e, yine izleyenler mutlaka hatırlar. Bunu bir videomda, çok yakın bir videomda sizlere göstermiştim. Fesleğen tohumu dikiyorum. Büyüyünce de göstereceğim diye. E, henüz daha çok kocaman olmadılar ama çıktılar. E, birkaç zaman sonra saksı dolusu olduğu zaman size yine videosunu çekip atacağım. Sizler de şöyle kurumuş fesleğeninizin tohumlarını, küçük minicik siyah tohumları oluyor bunların arkadaşlar. Onları alıp tekrar yine saksının dibine ya da ayrıyetten başka bir saksıya koyup üzerine su koyup buna streç ya da poşet koymanıza gerek yok. Bu kendi kendine çıkıyor arkadaşlar.
Evet, fesleğenlerimiz de e, bunu yiyebiliyoruz da biliyorsunuz. Hem de çok güzel kokusu var. Ayrıca sineklere de çok faydalı. Ben faydasını görüyorum. Görmeyenler de varmış. Bazı yorumlar geldi bana ama ben gerçekten e, bunu e, yazın özellikle odaya alıyoruz. Sivrisinekler kaçıyor. Denemenizi isterim. Bu da arkadaşlar, bunun ne olduğunu biliyor musunuz? Ee, bizim burada buna temro otu diyorlar. Yani temro çiçeği. Temra çiçeği. Ee, bunu kayınvalidemden aldım. Bu e, eldeki yaralara e, falan iyi geliyormuş. Hem de güzel bir bitki, çiçek. E, bunu şimdi yeni diktim. Çoğaltmak amacıyla. E, gel, şimdi büyüğünü de göstereyim size. Bu da büyüğü. Kayınvalidemden aldığım ki temro çiçeğiymiş arkadaşlar. Mutlaka bilirsinizdir, vardır sizde de. Evet arkadaşlar, bu da çok karışık bir şey oldu. Ee, bu karanfil biliyorsunuz kırmızı açıyor. Bu da içinde böyle e, öbür saksıdan düşmüş, büyümüştü. Şimdi bunun e, saksı değişimini yapacağız. Yani bunu buradan alıp başka bir saksıya koyacağız. Çünkü hem karanfil hem bu çiçek burada olmuyor arkadaşlar. Nasıl da bitmiş orada. Zaten bu bitkiyi bilen bilir. E, kendi kendine bile çoğalabiliyor. Yani düşüp bir başka e, toprağa düşse hemen çoğalabiliyor. Bunlar da karanfillerim yakında açar. Hazırda bekleyen topraklı saksılarımız, e, gübreli, özenle ufalanmış gördüğünüz gibi. Üzerine de e, bunlar e, köyden getirdiğimiz ve hmm, gerçek gübre ile karıştırılmış topraklar. Az önce gösterdiğim fideleri bunlara e, dikeceğiz sevgili arkadaşlarım. Bunlar hazırda bekliyor bu şekilde. Yine bu da aynı hazır. Evet arkadaşlar, sizler de bu şekilde yapıp hem böyle hmm, zevk alırsınız gerçekten. E, bahçeniz yoksa, benim gibi böyle apartmanda oturuyorsanız, e, ne kadar köye de gitsem evde daha iyi oluyor. Balkonunuzda bu şekilde yetiştirebilirsiniz. Gerçekten çok zevkli oluyor. Dediğim gibi e, asla çiçek ve bitkileri güneşte su vermeyin. Çünkü e, Güneşte suladığınız zaman yanma olur. Ya sabah e, ya da akşam ya da iki kere de sulayabilirsiniz az az olarak. Sabah akşam olarak. Evet sevgili arkadaşlarım, dediğim gibi biberlerin, e, hat, e, şunu da söyleyeyim. Şimdi domates de dikeceğiz. E, domates fidesi bekliyoruz. E, domates fidesine de şöyle şu, şu saksılara dikeceğiz. Bunun iki tane saksı hazırladık. Bir saksının içerisine e, iki tane fide dikeceğiz. Çünkü domates çok e, geniş yer istiyor. O yüzden öyle yapacağız. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Bugün sizlere hobi bahçemi göstermek istedim. Kendinize iyi bakın.